Çocuklarınızın okuduğu kitaplara dikkat edin. Böyle birkaç anekdotlar olsun. Kitap okumuyorlar, o ayrı bir sıkıntı. Hani biraz da dünyalık başarılarından madem ipucu istiyorsanız yine de hocam <laughs> ya tamam da yine de çocuklar sınava girecek. Şu an L G S'de, üniversite sınavı da tamamen kitap okumaya odaklanmış durumda. Kitap okumayan bir gencin sınavlarda başarılı olma şansı yok. Bir kardeşiniz olarak size diyorum ki küçük yaşta çocuğunuz varsa yapacağınız ona en büyük iyilik kitap okuma alışkanlığını kazandırmaktır. Hatta çocuk beklediğinize hissettiğiniz anda, bir kendi hayatımdan bir örnek olsun. Bazen öyle diyor Sıtkı Hoca hayat hikayesini anlatıyor. Ulan başka ne anlatacağım? Başkasının hayatını anlatacak halim yok. Yaşadıklarımızı, doğru ve yanlışları anlatıyoruz. İlk çocuğumuzun doğacağını haber aldığımızda eşimle dedim ki biz bu çocuğumuza kitap okuma alışkanlığı kazandırırsak Allah'ın izniyle akademik başarısı alır yürür gider. İyi de bir insan olur. Ve sonra Allah başka evlat verirse onun okuduğunu gördükleri için kardeşleri de kitap okuma alışkanlığı kazanırlar. Biz daha dünyaya gelmeden her akşam, her gün, her fırsat bulduğumuzda sesli kitap okuyorduk. Ama böyle okuyormuş gibi değil, direkt onunla sohbet ederek kitaba başlıyorduk. Ayağımızda sallıyorduk, kitap okurduk. Yerde oyuncaklarla o emeklerken kitap okuyorduk. Bazı akrabalarımız bizimle alay ederlerdi. Bunlar kafayı yemiş çocuk orada altı aylık, bir yaşında işte emekliyor, siz kitap okuyorsunuz. bir iki yaşlarından itibaren kitap fuarlarına ve kitapçılara çok sık giderdik. Elimden geldiğince kendi katıldığım fuarlara da özel kitaplar, kitap fuarlarına gider, yazarlardan imzalı kitaplar, resimler çektirirdik. Böyle üç dört yaşındayken bizim kız, dostlarımıza ziyarete gittiğimiz zaman ev oturmasına onların aynı yaştaki kızları bizim kıza hava atarlardı. Elif, bak babam bana Barbie bebek aldı falan, böyle güzel bebekler. Onlar bize geldiği zaman bizim saftirik kız böyle kütüphanesine götürürdü arkadaşlarını. Bak Mustafa Kutlu amcamdan imzalı kitap. O kim? <laughs> Mustafa Kutlu umrunda mı çocuk? Bak işte falancayla resmimiz var falan filan böyle. Efendim hakikaten bunun çok büyük nimetlerini gördük. Evimizin en güzel yerine ona özel kütüphane yaptık. Ayrı bir kütüphanesi vardı. Ve gerçekten güzel kitaplar okudu. Sonra iki numara, üç numara, dört numarada elhamdülillah o okuyunca bir okuma kültürü oluşunca onlar da okumaya başladılar. Orta zeka seviyesine sahip olmasına rağmen, bunu duymasın kızım, kendini çok zeki zannediyor.
Akademik başarısı çok güzel oldu. Şimdi üniversitede iki bölüm birden okuyor. Allah nazardan saklasın. Mesela iki numaram çok zeki ama o da babası gibi tembel. Hallederiz baba ya, çalışırız baba, yaparız. Kadıköy Kız İmam Hatip'te okuyor İspanyolca. Ee, İspanyolcası güzel, İngilizcesi güzel, Arapçası fena değil. Ee, o gayet güzel gidiyor. Okuma alışkanlığı. Mesela size yine bir kardeş tavsiyesi olsun. Hani ben mutlaka akşam çay saatiniz olsun diyorum ya. Biz şu an çay saatinde bir kitap okuyoruz. Size de hararetle tavsiye ederim. Mustafa Kutlu Hoca'nın İlmihal ya da Arzuhal diye çok güzel bir kitabı var. Yani ilmihal ve arzuhal deme sebebi de e, ilmihal de değil arzuhalini anlatıyor. Namaz, oruç, zekat, sevgi, merhamet, şefkat, kader, efendim paylaşmak gibi güzel kavramları Mustafa Kutlu Hoca o muhteşem üslubuyla çok güzel iki üç sayfada anlatıyor. Biz her akşam çayda bir kavramı konuşuyor. Mesela nasip vardı geçen. Mustafa Kutlu Hoca kendisi almak istediği bir tişörtün bir türlü nasip olmamasıyla ilgili çok güzel bir anısını anlatıyor. Geçen benim de başıma gelince baba dediler, <laughs> Mustafa Kutlu Hoca gibi sana da nasip değilmiş o dediler. Böyle tatlı espriler de oluyor, okuyun. İki, çocuklarınıza ekstra teşvik olması adına bir para verecekseniz bizde kitap okuma karşılığında verilir. Baba benim şu kadar para ihtiyacım var. Gel kızım. Harika. Kitaplıktan hemen beş kitap. İşte Malcolm X, Necip Fazıl, Ali İzzetbegoviç gibi böyle. Veriyorum kitapları eline. Mehmet Akif al, oku, anlat, al parayı. Bul karayı. Malcolm X'i anlat bana. Aliye İzzetbegoviç, Bosna Hersek'in bilge kralı. Tamam da kızım. Kim bu adam? Nasıl bir hayatı var? Mücadelesi var. Mehmet Akif milli şair. Tamam da gökten zembille mi geldi bu adam milli şair? Hayatı nasıl? Ne çilelerle dolu? Bir anlat bakalım, oku ve bize anlat. Tavsiye ederim. Siz de dahil. Daha bitmedi. iki hafta var. Ramazan'da Allah Resulü'nün hayatını anlatan güzel bir kitap okumadan Ramazan'ı lütfen bitirin. Bir siyer. Ha ben geçen çocuklarıma ödül olarak da verdim. Dedim ki bitirene ödül var. Ödüllerimiz bizim öyle çok abartılı değil ha yani öyle. Üstad Necip Fazıl'ın Çöle İnen Nur. Çok daha farklı bir, çok tatlı bir bakış açısıyla Allah Resulü'nün hayatını anlatıyor. Çok güzel Çöle İnen Nur. Oku oğlum, kızım. Gerekeni baban yapacak. Çocuklarımıza kitap okuma alışkanlığı. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, kalbinize kazıyın bu cümleyi. Çocuklarınıza şiir öğretin, dilleri tatlansın.
Çocuklarınıza şiir öğretin, dilleri tatlansın. Ödül koyun. Kızım, oğlum, falanca şiiri ezberle, sana ödül. Çık karşımıza. Şiir ezberleyen bir insanın gaddar, merhametsiz, vicdansız olma şansı yok. Şiir ezberleyen dili tatlı olur. Necip Fazıl'dan, Nurullah Genç Hoca'dan, Sezai Karakoçlar'dan, efendim Nazım Hikmet'ten çok güzel şiirleri var. Yani böyle kişileri de atmayın bir kenara. Çok güzel şiirler, çok güzel insanların çok güzel şiirleri var. Naat ezberlesin mesela. Fuzuli'nin Su kasidesini ezberle, çeyrek altın dedim. Kolaydan başlayarak. Şiir ezberletin bak çocuklarınıza. Çocuklarınızın okuduğu kitaplar önemli. Bazen bunu nereye getirdim? Bakıyorsun, aa hocam bizim kız çok güzel kitaplar okuyor. Böyle beş yüz altı yüz sayfa. Baktın mı ne var içinde? Ha? altı yüz sayfa kitap okuyor. Edward amca ısırdı mı ısıracak mı? Ha ısırdı, ha ısıracak. Ulan üç kitap bitti ancak ısırdı. Bütün mesele o ha. Isırdı mı ısırıyor mu? Üç kitap, iki bin sayfa. Hani bizim çocukluğumuzda vardı, Yalan Rüzgarı diye bir dizi vardı T R T'de. Kaç, kaç sene oyun... Sen o değil değil. Sen yoktun o zaman. <laughs> Kaç sene oynadı değil mi? Böyle hep aynı şeyler var, tamam mı? Abi üç kitap bir çuval keçi boynuzu kemiriyor bir gram bal için. Yan tarafta Ahmet Hamdi Tanpınarlar, Sezai Karakoçlar, Cemil Meriçler, Nurettin Topçular, Sabahattin Aliler, Peyami Safalar, Yakup Kadri Karaosmanoğulları, Mustafa Kutlular, Cahit Zarifoğulları. Karakovan balı duruyor ama bizim çocuklarımız iki, hadi onlar bir şey vermiyor, kötü bir şey de vermiyor, boş. Bir de çocuklarımıza zehir aşılayan kitaplar var. Geçen bir kitap fuarına gittim. Program çok güzel, coşkulu bir program. Güvenlik de bizi çok seviyormuş. Ekip bir anda anons, çabuk şuraya gelin, çabuk buraya gelin. O an dedim herhalde bir kavga mı var, bir şey mi var falan. Meğer yirmi üç yirmi dört yaşlarında bu Wattpad mi diyorlar ne? What, ne, ne? Web, Wattpad. Wattpad. Wattpad yazarlarından biri gelmiş. yirmi üç yirmi dört yaşlarında on üç on dört tane kitabı var. Bizim bütün memleketin saftirik ortaokul kızları sıraya girmiş. Ama hep ortaokul. Şimdi isim vermeyeyim. Ha? Yok, Z kuşağına laf yok. Ben bir şey söyleyeyim. Bir iddiam vardı. O iddiam doğru çıktı. Ben de eleştiriyorum Z kuşağını. Eleştirecek çok tarafı var. Sanki bizim yok çok da biz çok önemli adamlarız da. Çok büyük işler yaptık. Şöyle bir iddiamız vardı. Allah bu Z kuşağını Bir işi başarmak için yetiştiriyor. Yarın dara düştüğümüzde o işin üstesinden gelebilecek şekilde yetiştiriyor diye bir cümlem vardı. on beş Temmuz gecesi bunun bir kısmını göstermişti aslında Z kuşağı. Kıymetli dostlar, deprem eğer biz daha büyük bir yıkım yaşayabilecek iç savaş ve daha vahim sonuçlar olacak iken olmadıysa bunu bu ülkenin Z kuşağına borçluyuz. Bunu yürekten söylüyorum. Bunu yürekten söylüyorum. Neden? Deprem sabah oldu. Türkiye'nin hani nasıl on beş Temmuz gecesi Sayın Cumhurbaşkanımız daha sokağa çıkın demeden binlerce genç sokaktaydı. Aynı şekilde o deprem sabahında kimse daha bir şey ne oluyor ne bitiyor demeden sabahın altısında yedisinde Türkiye'nin dört bir tarafından binlerce Z kuşağı ikişerli, üçerli, beşerli arabalar ayarlayıp bir şeyler doldurup deprem bölgesindeydi. Oraya ilk giden ve orada muhteşem bir şekilde hizmet eden onlardı. Esenler'den yüzlerce binlerce tır çıktı. Kim yükledi tırları? Kim tasnifleri yapıyorlardı gece geç yarılı saatlere kadar? Hep gençler yapıyorlardı. Hepsini gençler yapıyorlar. Yani elhamdülillah. Ha hatalar, kusurlar, yanlışlar hepimizin var. Okumaya dedik, çocuklarınızın okudukları kitaplara dikkat edin.